İş Sağlığı ve Güvenliği 4. Bölüm. İş yerlerinde iş sağlığı ve güvenliği örgütlenmesi. Bu bölümde bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. İş sağlığı hizmetlerinde sağlık insan gücü. Bunlar iş yeri hekimi, iş yeri hemşiresi yani sağlık memuru, iş hijyenisti yani iş güvenliği uzmanı, toksikolog, ergonomist ve iş psikoloğundan oluşur arkadaşlar. İş yeri hekimliği. İş sağlığı hizmetinde görev alan hekimler iki alt grupta incelenir. Bunlar genel sağlık hizmetlerinde olduğu gibi iş sağlığında da birinci basamak sağlık hizmeti verenler, özel uzmanlık hizmeti niteliği olan üçüncü basamak sağlık hizmeti veren hekimler şeklinde. Birinci basamak iş sağlığı hizmetini sunan hekimler genelde büyük iş yerlerinde, küçük ve orta ölçekli iş yerlerinde iş sağlığı sorunlarını üstlenen ortak iş yeri sağlık birimlerinde görev yapar. İş yeri hekimi olarak adlandırılırlar. Bu görev nitelik bakımından koruyucu hekimlik uygulamalarının bir diğer türüdür arkadaşlar. İş yeri hekiminin görevlerine bakalım şimdi. Rehberlik. İş sağlığı ve güvenliği hizmetleri kapsamında çalışanların sağlık gözetimi ve çalışma ortamının gözetimiyle ilgili işverene rehberlik yapmak. İş yerinde yapılan çalışmalar ve yapılacak değişikliklerle ilgili olarak iş yerinin tasarımı kullanılan maddeler de dahil olmak üzere işin planlanması, organizasyonu ve uygulanması, kişisel koruyucu donanımların seçimi konularının iş sağlığı ve güvenliği mevzuatına ve genel iş sağlığı kurallarına uygun olarak sürdürülmesi sağlamak için işverene önerilerde bulunmak. İş yerinde çalışanların sağlığını geliştirmesi amacıyla gerekli aktiviteler konusunda işverene tavsiyelerde bulunmak. İş sağlığı ve güvenliği alanında yapılacak araştırmalara katılmak, ayrıca işin yürütümünde ergonomik ve psikososyal riskler açısından çalışanların fiziksel ve zihinsel kapasitelerini dikkate alarak iş ile çalışanın uyumunun sağlanması ve çalışma ortamındaki stres faktörlerinden korunmaları için araştırmaları yapmak ve bu araştırma sonuçlarını rehberlik faaliyetlerinde dikkate almak. Kantin, yemekhane, yatakhane, kreş ve emzirme odaları ile soyunma odaları, duş ve tuvaletler dahil olmak üzere iş yeri, bina ve eklentilerin genel hijyen şartlarını sürekli izleyip denetleyerek çalışanlara yürütülen işin gerektirdiği beslenme ihtiyacının ve uygun içme suyunun sağlanması konularında tavsiyelerde bulunmak. İş yerinde meydana gelen iş kazası ve meslek hastalıklarının nedenlerinin araştırılması ve tekrarlanmaması için alınacak önlemler konusunda çalışmalar yaparak işverene önerilerde bulunmak. İş yerinde meydana gelen ancak ölüm ya da yaralanmaya neden olmadığı halde çalışana, ekipmana veya iş yerine zarar verme potansiyeli olan olayların nedenlerinin araştırılması konusunda çalışma yapmak ve işverene önerilerde bulunmak. İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili alınması gereken tedbirleri işverene yazılı olarak bildirmek arkadaşlar. Bir diğer görevi iş yeri hekiminin risk değerlendirmesi. Bunlar neler? İş sağlığı ve güvenliği yönünden risk değerlendirmesi yapılması ile ilgili çalışmalara ve uygulanmasına katılmak. Risk değerlendirmesi sonucunda alınması gereken sağlık ve güvenlik önlemleri konusunda işverene önerilerde bulunmak ve takibini yapmak. Gebe veya emziren kadınlar, 18 yaşından küçükler, meslek hastalığı tanısı veya ön tanısı olanlar, kronik hastalığı olanlar, yaşlılar, malul ve engeller, alkol, ilaç ve uyuşturucu bağımlı olanlar, birden fazla iş kazası geçirmiş olanlar gibi özel politika gerektiren grupları yakın takip ve koruma altına almak, bilgilendirmek ve yapılacak risk değerlendirmesinde özel olarak dikkat almak. Sağlık gözetimi kapsamında yapılacak işe giriş ve periyodik muayeneler ve tetkikler ile ilgili olarak çalışanları bilgilendirmek ve onların rızasını almak, gece postaları da dahil olmak üzere çalışanların sağlık gözetimini yapmak, çalışanın kişisel özellikleri, iş yerinin tehlike sınıfı ve işin niteliği öncelikli olarak göz önünde bulundurularak uluslararası standartlarla iş yerinde yapılan risk değerlendirmesi sonuçları doğrultusunda az tehlikeli sınıftaki işlerde en geç 5 yılda bir, tehlikeli sınıftaki işlerde en geç 3 yılda bir, çok tehlikeli sınıftaki işlerde en geç yılda bir özel politika gerektiren grupta yer alanlardan çocuk, genç ve gebe çalışanlar için en geç 6 ayda bir defa olmak üzere periyodik muayene tekrarlanır. Ancak iş yeri hekiminin gerek görmesi halinde bu süreler kısaltılabilir. Çalışanların yapacakları işe uygun olduklarını belirten işe giriş ve periyodik sağlık muayenesiyle gerekli tetkiklerin sonuçlarını uygun olarak düzenlemek ve iş yerinde muhafaza etmek. Özel politika gerektiren gruplar, meslek hastalığı tanısı veya ön tanısı olanlar, kronik hastalığı, madde bağımlılığı, birden fazla iş kazası geçirmiş olanlar gibi çalışanların uygun işe yerleştirilmesi için gerekli sağlık muayenelerini yaparak rapor düzenlemek, meslek hastalığı tanısı veya ön tanısı almış çalışanın olması durumunda kişinin çalıştığı ortamdaki diğer çalışanların sağlık muayenelerini tekrarlamak, sağlık sorunları nedeniyle işe devamsızlık durumlarıyla iş yerinde olabilecek sağlık tehlikeleri arasında bir ilişkinin olup olmadığını tespit etmek, gerektiğinde çalışma ortamı ile ilgili ölçümler yapılmasını planlayarak işverenin onayına sunmak ve alınan sonuçlarını çalışanların sağlığı yönünden değerlendirmesini yapmak, çalışanların sağlık nedeniyle tekrarlanan işten uzaklaşmalarından sonra işe dönüşlerinde talep etmeleri halinde işe dönüş muayenesi yaparak eski görevinde çalışması sakıncalı bulunanlara mevcut sağlık durumlarına uygun bir görev verilmesini tavsiye ederek işverenin onayına sunmak. Bulaşıcı hastalıkların kontrolü için yayılmayı önleme ve bağışıklama çalışmalarının yanı sıra gerekli hijyen eğitimlerini vermek, gerekli muayene ve tetkiklerinin yapılmasını sağlamak, İş yerindeki sağlık gözetimiyle ilgili çalışmaları kaydetmek, iş güvenliği uzmanı ile işbirliği yaparak iş kazaları ve meslek hastalıkları ile ilgili değerlendirme yapmak, tehlikeli olayın tekrarlanmaması için inceleme ve araştırma yaparak gerekli önleyici faaliyet planlarını hazırlamak ve bu konuları da içerecek şekilde yıllık çalışma planı hazırlayarak işverenin onayına sunmak, uygulamaların takibini yapmak ve yıllık değerlendirme raporunu hazırlamak. Bir başka işverenden iş görmek için iş yerine geçici olarak gönderilen çalışanlar ile alt işveren çalışanların yapacakları işe uygun olduğunu gösteren sağlık raporlarının süresinin dolup dolmadığını kontrol etmek şeklinde. Eğitim, bilgilendirme ve kayıt anlamındaki görevi ise iş yeri hekimlerinin çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin ilgili mevzuata uygun olarak planlanması konusunda çalışma yaparak işverenin onayını sunmak ve uygulamalarını yapmak veya kontrol etmek, İş yerinde ilk yardım ve acil müdahale hizmetlerinin organizasyonu ve personel eğitimini sağlanması çalışmalarını İlgili mevzuat doğrultusunda yürütmek, yöneticilere bulunması halinde İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu üyelerine ve çalışanlara genel sağlık, iş sağlığı ve güvenliği, hijyen, bağımlılık yapan maddelerin kullanımının zararları, kişisel koruyucu donanımlar ve toplu korunma yöntemleri konularında eğitim vermek, eğitimin sürekliliğini sağlamak, çalışanlara iş yerindeki riskler, sağlık gözetimi, yapılan işe giriş ve periyodik muayeneler konusunda bilgilendirmek, iş sağlığı ve güvenliği çalışmaları ve sağlık gözetimi sonuçlarının kaydedildiği yıllık değerlendirme raporunu iş güvenliği uzmanı ile işbirliği halinde hazırlamak, bakanlıkça belirlenecek iş sağlığı ve güvenliğini ilgilendiren konularla ilgili bilgileri İş Sağlığı Güvenliği Katip Sistemi üzerinden Genel Müdürlüğe bildirmek. İş Sağlığı Güvenliği Genel Müdürlüğü'ne yani. Bak şeydeki SSK'da bulunan. İlgili birimlerle işbirliği bir diğer görev arkadaşlar. Sağlık gözetimi sonuçlarına göre iş güvenliği uzmanı ile işbirliği içinde çalışma ortamının gözetimi kapsamında gerekli ölçümlerin yapılmasını önermek, ölçüm sonuçlarını değerlendirmek. Bulunması halinde üyesi olduğu İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu ile işbirliği içinde çalışmak, İş yerinde iş sağlığı ve güvenliği konularında bilgi ve eğitim sağlanması için ilgili taraflarla işbirliği yapmak, iş kazaları ve meslek hastalıklarının analizi, iş uygulamalarının iyileştirilmesine yönelik programlar ile yeni teknoloji ve donanımın sağlık açısından değerlendirilmesi ve test edilmesi gibi mevcut uygulamaların iyileştirilmesine yönelik programların geliştirilmesi çalışmalarına katılmak, çalışma gücü ve meslekte kazanma gücü kaybı oranı yönetmeliğine göre meslek hastalığı ile ilgili sağlık kurulu raporlarını düzenlemeye yetkili hastaneler ile işbirliği içinde çalışmak, iş kazasına uğrayan veya meslek hastalığına yakalanan çalışanların rehabilitasyonu konusunda ilgili birimlerle işbirliği yapmak. İş sağlığı ve güvenliği alanında yapılacak araştırmalara katılmak, gerekli yerlerde kullanılmak amacıyla iş sağlığı ve güvenliği talimatları ile çalışma izin prosedürlerinin hazırlanmasına iş güvenliği uzmanına katkı vermek, bir sonraki yılda gerçekleştirilecek iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili faaliyetlerin yer aldığı yıllık çalışma planını iş güvenliği uzmanıyla birlikte hazırlamak, İş yerinde görevli çalışan temsilci ve destek elemanlarının çalışmalarına destek sağlamak ve bu kişilerle işbirliği yapmak, İş yeri hekimliğine aday hekimlerin hemen her ülkede belli bir eğitimden geçmeleri ve yetkili makamlarca akredite edilmiş bir sertifikaya sahip olmaları beklenir arkadaşlar. Söz konusu eğitim ülke koşullarına göre belirlenen kısa süreli bir program uygulamasıyla gerçekleştirilir. Programda şu konular işlenir. İş hekimliği ile ilgili yasal durum, yetkiler ve sorumluluklar, iş sağlığı hizmetinin ülke genel sağlık hizmetlerindeki yeri, iş yerlerinde rastlanan olası sağlık riskleri yani fiziksel, kimyasal, biyolojik, ergonomik ve psikososyal sorunları ayrı ayrı gözden geçirilir, korunma önlemleri incelenir. Meslek hastalıkları tanısı ve tedavisi, iş yerlerindeki sağlık eğitimi konuları ve tekniği gibi konularda bilgi aktarılır. İş yeri hekiminin sorumlulukları.
İş yeri hekimi bu yönetmelikte belirtilen görevlerini yaparken işin normal akışını mümkün olduğu kadar aksatmamak ve verimli bir çalışma ortamının sağlanmasına katkıda bulunmak, işverenin ve iş yerinin meslek sırları, ekonomik ve ticari durumları ile çalışanın kişisel sağlık dosyasındaki bilgileri gizli tutmakla sorumludur arkadaşlar. İş yeri hekiminin görevlendirilmesi. İş yeri hekimleri az tehlikeli sınıfta yer alanlarda çalışan başına ayda en az 5 dakika, tehlikeli sınıfta yer alanlarda çalışan başına ayda en az 10 dakika, çok tehlikeli sınıfta yer alanlarda çalışan başına ayda en az 15 dakika olacak biçimde görevlendirilir. Az tehlikeli, tehlikeli, çok tehlikeli sınıfta yer alan 2000, 1000, 750 ve daha fazla çalışanı olan iş yerlerinde her 2000, 1000, 750 çalışan için tam gün çalışacak en az bir iş yeri hekimi görevlendirilir. Çalışan sayısının 2000, 1000, 750 sayısının tam katlarından fazla olması durumunda geriye kalan çalışan sayısı göz önünde bulundurularak birinci fıkrada belirtilen kriterlere uygun yeteri kadar iş yeri hekimi ek olarak görevlendirilir. İş sağlığı ve güvenliği eğitimi iç hastalıkları, göğüs hastalıkları ve halk sağlığı uzmanları için bir yan dal uzmanlık programıdır. Hekimler bu alanda 4 yıl asistanlık yaptıktan sonra 3 yıllık yan dal uzmanlık programına başvururlar. Program 3 uzmanlık alanının işbirliğiyle yürütülmektedir. Yan dal uzmanlık programında asistanlık yapan hekimler dönüşümlü olarak bu 3 alanda ve nöroloji, dermatoloji, kulak burun boğaz ile toksikoloji gibi bölümlerde çalışırlar. Rotasyonlarını tamamlayan asistanlar bir meslek hastalıkları kliniğinde veya Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın bazı bölümlerinde çalışırlar. İş yeri hemşireliği. Ülkemizde iş yeri hemşireliğinin de içinde bulunduğu diğer sağlık personelinin belgelendirilmesi ÖSYM tarafından hazırlanan bir yeterlilik sınavı kapsamında bakanlık tarafından yapılır arkadaşlar. Bu programın yarısı uzaktan eğitim, yarısı da sınıf içi eğitim şeklinde düzenlenebilmektedir. İş yeri hemşiresi ve sağlık memurunun görevlerine bakalım. İş sağlığı ve güvenliği hizmetlerin planlanması, değerlendirilmesi, izlenmesi ve yönlendirilmesi de iş yeri hekimiyle birlikte çalışmak, veri toplamak ve gerekli kayıtları tutmak. Çalışanların sağlık ve çalışma öykülerini işe giriş veya periyodik muayene formuna yazmak ve iş yeri hekimi tarafından yapılan muayene sırasında hekime yardımcı olmak, özel politika gerektiren grupların takip edilmesi ve gerekli sağlık muayeneleri yaptırılmasını sağlamak, İlk yardım hizmetlerinin organizasyonu ve yürütümünde iş yeri hekimiyle birlikte çalışmak, çalışanların sağlık eğitiminde görev almak, iş yeri bina ve eklentilerinin genel hijyen şartlarının sürekli izlenip denetlenmesinde iş yeri hekimiyle birlikte çalışmak, iş yeri hekimince verilecek iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili diğer görevleri yürütmek, iş yerinde görevli çalışan temsilcisi ve destek elemanlarının çalışmalarına destek sağlamak ve bu kişilerle işbirliği yapmak.
şeklinde. İş yeri hemşiresi veya sağlık memurunun görevlendirilmesine bakalım. Diğer sağlık personeli çok tehlikeli sınıfta yer alan 10 ila 49 çalışan olan iş yerlerinde çalışan başına ayda en az 10 dakika, 50 ila 249 çalışan olan iş yerlerinde çalışan başına ayda en az 15 dakika ve 250 ve üzeri çalışan olan iş yerlerinde çalışan başına ayda en az 20 dakika görev yapar. Tam süreli iş yeri hekiminin görevlendirildiği iş yerlerinde diğer sağlık personeli görevlendirilmesi şartı aranmaz. Ancak iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinin daha etkin sunulması amacıyla bu iş yerlerinde iş yeri hekiminin talebi ve işverenin uygun görmesi halinde diğer sağlık personeli görevlendirilebilir. İş hijyenisti yani iş güvenliği uzmanı arkadaşlar. Buna bakalım şimdi. İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nda iş güvenliği uzmanları 3 seviye ortaya konmuştur. A, B ve C sınıfı iş güvenliği uzmanlığı şeklinde. Bu yüzden iş güvenliği uzmanlığı adaylarına yönelik eğitim programları 3 seviyeye göre düzenlenmiştir. A, B ve C sınıfı sertifikaya sahip iş güvenliği uzmanları sırasıyla çok tehlikeli, tehlikeli ve az tehlikeli iş yerlerinde çalıştırılacaktır. Yani A sınıfı iş güvenliği uzmanlığı belgesine sahip olanlar tüm iş yerlerinde çalışabilir. Çok tehlikeli, az tehlikeli, tehlikeli şeklinde. B sınıfı belgeye sahip olanlar tehlikeli ve az tehlikeli de çalışabilir. C sınıfı ise sadece az tehlikeli iş yerlerinde çalışıyor, sınıfta yer alıyor. İş güvenliği uzmanlığı çalışma süreleri az tehlikeli sınıfta yer alanlarda çalışan başına ayda en az 10 dakika, tehlikeli sınıfta yer alanlarda çalışan başına ayda en az 20 dakika ve çok tehlikeli sınıfta yer alanlarda çalışan başına ayda en az 40 dakika olarak düzenlenmiştir. Az tehlikeli, tehlikeli, çok tehlikeli sınıfta yer alan, yani 1000, 500, 250 ve daha fazla çalışan olan iş yerlerinde 1000, 500, 250 çalışan için tam gün çalışacak en az bir iş güvenliği uzmanı görevlendirilir. Çalışan sayısının 1500, 250 sayısının tam katlarından fazla olması durumunda geriye kalan çalışan sayısı göz önünde bulundurularak belirttiğimiz kriterlere uygun yeteri kadar iş güvenliği uzmanı ek olarak görevlendirilir. İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu iş güvenliği uzmanı çalıştırmayı zorunlu hale getirmiş, risk değerlendirmesi gerekliliğini tanımlamıştır. Kanun aynı zamanda tüm çalışanlara iş sağlığı ve güvenliği hizmetleri sağlamayı da çalışan sayısına bakılmaksızın hem kamu sektörü hem de özel sektör için istisnasız zorunlu kılmıştır arkadaşlar. Bu nedenle iş yeri hekimlerine ve iş güvenliği uzmanlarına yönelik büyük bir ihtiyaç doğmuş ve binlerce hekim, mühendis, mimar ve teknik eleman sertifika almak üzere eğitim programlarına başvurmuştur. İş güvenliği uzmanlarına yönelik sertifika programları A, B veya C sınıfı olmak üzere 3 sınıfa ayrılır. Belirtilen sınıflar iş yerlerinin tehlike sınıfı ile ilgilidir. Kanun uyarınca iş yerleri tehlike durumlarına göre 3 gruba ayrılmaktadır. Çok tehlikeli, tehlikeli ve az tehlikeli şeklinde. C sınıfı sertifika sadece az tehlikeli iş yerlerinde çalışma yetkisi verirken B sınıfı sertifika tehlikeli ve az tehlikeli iş yerlerinde çalışma yetkisi verir. A sınıfı sertifikası olan bir iş güvenliği uzmanı ise tüm tehlike sınıflarında yer alan iş yerlerinde çalışmaya yetkilidir.
İş güvenliği uzmanlarının görev alabilmeleri için çok, çok tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde A sınıfı, tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde en az B sınıfı, az tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde ise en az C sınıfı iş güvenliği uzmanlığı belgesine sahip olmaları şartı aranır. İş güvenliği uzmanının görevleri. Rehberlik. İş yerinde yapılan çalışmalar ve yapılacak değişikliklerle ilgili olarak tasarım, makine ve diğer teçhizatın durumu, bakımı, seçim ve kullanılan maddeler de dahil olmak üzere işin planlanması, organizasyonu ve uygulanması, kişisel koruyucu donanımların seçimi, temini, kullanımı, bakımı, muhafazası ve test edilmesi konularının iş sağlığı ve güvenliği mevzuatına ve genel iş güvenliği kurallarına uygun olarak sürdürülmesini sağlamak için işverene önerilerde bulunmak, iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili alınması gereken tedbirleri işverene yazılı olarak bildirmek, İş yerinde meydana gelen iş kazası ve meslek hastalıklarının nedenlerinin araştırılması ve tekrarlanmaması için alınacak önlemler konusunda çalışmalar yaparak işverene önerilerde bulunmak, İş yerinde meydana gelen ancak ölüm ya da yaralanmaya neden olmayan ancak çalışana, ekipmana veya iş yerine zarar verme potansiyeli olan olayların nedenlerinin araştırılması konusunda çalışma yapmak ve işverene önerilerde bulunmak. Risk değerlendirmesi ise bir diğer görevi. Bu kapsamda iş sağlığı ve güvenliği yönünden risk değerlendirmesi yapılması ile ilgili çalışmalara ve uygulanmasına katılmak, risk değerlendirmesi sonucunda alınması gereken sağlık ve güvenlik önlemleri konusunda işverene önerilerde bulunmak ve takibini yapmak. Çalışma ortamı gözetimi var bir diğer görevi. Bu kapsamda çalışma ortamının gözetiminin yapılması, iş yerinde iş sağlığı ve güvenliği mevzuatı gereği yapılması gereken periyodik bakım, kontrol ve ölçümleri planlamak ve uygulamalarını kontrol etmek, İş yerinde kaza, yangın veya patlamaların önlenmesi için yapılan çalışmalara katılmak, bu konuda işverene önerilerde bulunmak, uygulamaları takip etmek, doğal afet, kaza, yangın veya patlama gibi durumlar için acil durum planlarının hazırlanması çalışmalarına katılmak, bu konuyla ilgili periyodik eğitimlerin ve tatbikatların yapılmasını ve acil durum planı doğrultusunda hareket edilmesini izlemek ve kontrol etmek. Bir diğer görevi eğitim, bilgilendirme ve kayıt. Bu kapsamda çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin ilgili mevzuata uygun olarak planlanması konusunda çalışma yaparak işverenin onayına sunmak ve uygulamalarını yapmak veya kontrol etmek. Çalışma ortamı ile ilgili iş sağlığı ve güvenliği çalışmaları ve çalışma ortamı gözetim sonuçlarının kaydedildiği yıllık değerlendirme raporunu iş yeri hekimiyle işbirliği halinde ek 2'deki örneğine uygun olarak hazırlamak. Çalışanlara yönelik bilgilendirme faaliyetlerini düzenleyerek işverenin onayına sunmak ve uygulanmasını kontrol etmek, gerekli yerlerde kullanılmak amacıyla iş sağlığı ve güvenliği talimatları ile çalışma izin prosedürlerini hazırlayarak işverenin onayına sunmak ve uygulanmasını kontrol etmek, bakanlıkça belirlenecek iş sağlığı ve güvenliğini ilgilendiren konularla ilgili bilgileri iş sağlığı güvenliği katip sistemine bildirmek. Bir diğer görevi ilgili birimlerle işbirliği, iş yeri hekimiyle birlikte iş kazaları ve meslek hastalıkları ilgili değerlendirme yapmak, tehlikeli olayın tekrarlanmaması için inceleme ve araştırma yaparak gerekli önleyici faaliyet planlarını hazırlamak ve uygulamaların takibini yapmak. Bir sonraki yılda gerçekleştirilecek iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili faaliyetlerin yer aldığı yıllık çalışma planını iş yeri hekimiyle birlikte hazırlamak. Bulunması Halinde üyesi olduğu İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu ile işbirliği içinde çalışmak, çalışan temsilcisi ve destek elemanlarına çalışmalarına destek sağlamak ve bu kişilerle işbirliği yapmak şeklinde arkadaşlar. İş sağlığında toksikoloji. Hekim olarak toksikoloji bilim dalından özellikle adli tıpta ve farmakolojide olduğu gibi iş sağlığında da geniş ölçüde yararlanılmaktadır. İlaçta, besinde, besin katkı maddelerinde, kozmetikte olduğu gibi iş yerlerinde karşılaşılan zehirli kimyasalların güvenlik sınırlarını bilmek önem taşır. Etiketlenmede yani etkilenmede yani maruziyette doz yanıt ilişkisini ve etkilenen kişinin hostun yani özelliklerine, direncine, bağışıklık sistemine, genetik yapısına göre çocuk, kadın, yaşlı işçilerde oluşabilen farklar gibi etkilenmede farklar vardır. Neden benzeri iş yeri ortamında ve maruziyette çalışanların kişilerin bir bölümünde meslek hastalığı oluşup tümünde oluşmaz gibi sorular epidemiolojik araştırmalarla yanıtlanır. Ayrıca etkilenme sıklığı ve güvenliği maruziyet sosyal yönden kabul edebilir maruziyet sınırının yani MAK ve TLV gibi değerlerin belirlenmesi epidemiolojik araştırmalarla olur. İş sağlığı ve güvenliği çalışmalarında giderek yaygınlaşan risk ölçümlerinde toksikolojinin yardımına gerek duyulur. Günlük iş sağlığı çalışmalarında başvurulan biyolojik süreli izlemede yani biyolojik monitoringde aslında toksikolojik değerlendirmenin bir türüdür. Hemen her gün sanayide yeni maddelerin kullanıma girdiği bilinmektedir. Bunların en azından bir kısmının önce toksikolojik incelemelerden geçmesi doğaldır. Uygulanacak testlerle yeni maddenin vücuda giriş yolu, metabolizması, kinetiği, organlarda dağılımı, birikmesi ve vücuttan atılması gibi süreçlerin aydınlatılması gereği olacaktır. Sayılan bu nedenlerle bilimsel çalışan iş sağlığı hizmeti ekibinde toksikoloğun bulunması zorunludur aslında. Ergonomi uzmanı, ergonomi işçinin çalışma ortamı ve araç gereçlerle uyumludur. Ergonomi uygulamalarına görerek algılama sürecini kolaylaştırmak, parmak, el, bilek hareketlerini kolaylaştıran matkap aletleri ve zorlanmaları önleyen uygun vücut pozisyonları örnek olarak gösterilebilir. İşçinin işin yürütülmesi sırasında bedensel hareketini anatomik ve fizyolojik yeteneklerine göre yapması ile aşırı yorgunlukların, zorlanmaların önüne geçilebilmiştir. Böylelikle işçiler arasında yaygın olan kas, tendon, eklem ağrıları büyük ölçüde kontrol altına alınabilmiştir. Ergonomi yöntemleri en sık sanayide yaygın biçimde rastlanan boyun, sırt, bel ağrılarının azaltılabilmesi için uygulanmaktadır. Davranışsal bilim uzmanları, iş psikologları iş sağlığı hizmeti ekibinde psikoteknik muayeneleri yapmaları için katılmıştır. Aday işçilerin yani şoför, el hüneri isteyen işlere eleman alma gibi bunların seçiminde aday işçinin reaksiyon süresi, el hüneri ölçümleri ve psikolojik değerlendirme yapmaları beklenmekteydi. Bazı iş yerlerinde bu değerlendirmeler hala yapılmaktadır. Arkadaşlar yapılıyor bu şekilde değerlendirmeler. Şu an iş psikologlarının görevleri nörotoksisite Toksisite nedeniyle oluşan semptomların tanısına kadar varabilmektedir. Uzun süre boya işlerinde çalışan toksik çözücü buharlarına maruz kalmış işçilerde mental gerileme görüldüğü, bunun tıbbi muayeneyle tanısı yapılamadığı ancak psikolojik testlerle kısa süreli bellek yeteneği azalmasını gösterilmesi gibi yöntemle indirekt yoldan tanıya varıldığı bilinmektedir. İş psikologlarının başka bir görevi de iş hayatında önemi giderek artan stresle baş etme ve ruh hastalığı konularıdır. Örgütsel davranış analizleri, iş organizasyonu ve kaygılı çalışma gibi sorunlar endüstriyel ilişkiler elemanlarını yakından ilgilendirmekte ve çözüm önerileri beklenmektedir arkadaşlar bu kapsamda. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı. Şimdi iş sağlığı ve güvenliği kapsamında, örgütlenmesi kapsamında ülkemizdeki kurum ve kuruluşlara bakalım arkadaşlar. Bakanlık kapsamında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bakacak olursak, İş hayatını düzenlemekten ve yönetmekten sorumlu ana kurumdur. Bakanlık iş hayatının iki temel aktörü olan çalışan ve işveren arasındaki ilişkileri düzenleme ve yönetme görevini üstlenir. Bakanlığın görevi çalışma hayatını düzenlemek ve denetlemek, çalışma barışını sağlamak, istihdamı arttıracak ve sosyal güvenliği yaygınlaştıracak tedbirler almak, toplum refahının artmasına katkı sağlamak ve yurt dışında çalışan vatandaşlarımızın çalışma hayatı ile ilgili hak ve menfaatlerini korumak olarak tanımlanmıştır. Bakanlığın dört ana hizmet biriminden İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü, İş Teftiş Kurulu, Sosyal Güvenlik Kurumu asli görevleri itibariyle iş sağlığı ve güvenliğinden sorumlu yapılardır. Şimdi İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü'ne bakacak olursak görevlerine, iş sağlığı güvenliği ile ilgili ulusal politikaları belirlemek ve programları hazırlamak, ulusal ve uluslararası kurum ve kuruluşlarla işbirliği ve koordinasyonu sağlamak, iş sağlığı ve güvenliği konularında mevzuatın uygulanmasını sağlamak ve mevzuat çalışması yapmak, standart çalışmaları yapmak, normlar hazırlamak ve geliştirmek, ölçüm, değerlendirme, teknik kontrol, eğitim, danışmanlık, uzmanlık gibi faaliyetleri yürütmek ve bu tür faaliyetler yürütürken kuruluşları yetkilendirmek, bu tür faaliyetler yürüten kuruluşları yetkilendirmek, kişisel koruyucu donanımların piyasa gözetim ve denetimini gerçekleştirmek, iş kazaları ile meslek hastalıklarının önlenmesi için iş sağlığı ve güvenliğinin hayata geçirilmesini sağlamaktır. İş Sağlığı Güvenliği Merkezi Müdürlüğü'nün görevleri ise yönetmelikte şu şekilde belirtilmiştir. İş kazaları ve meslek hastalıklarının önlenmesi konularında milli ve milletler arası düzeyde faaliyette bulunmak, İşe bağlı tehlikelerin olumsuz etkilerini önlemek veya işe bağlı tehlikeler önlenemiyorsa en aza indirmek amacıyla araştırmalar yapmak ve çalışanların fiziki bütünlüklerini ve sağlıklarını koruyucu tedbirler geliştirmek, çalışma ortamı ve üretim süreçlerinin çalışanların özel durumları ve yeteneklerine uygun duruma getirilmesi amacıyla çalışmalar yürütmek, İş yerlerine yönelik ortam ölçüm, analiz, test ve risk değerlendirmesi çalışmaları yapmak, faaliyet alanında eğitim faaliyetleri düzenlemek, mevzuat, standart ve normların hazırlanması ve geliştirilmesi amacıyla araştırma yaparak öneriler geliştirmek, sektörel düzeyde projeler geliştirmek ve rehberler hazırlamak, toplum düzeyinde güvenlik kültürünün yaygınlaştırılması amacıyla yapılacak çalışmalar kapsamında seminer, konferans, toplantılar düzenlemek Afiş, broşür, kitap, kısa film, kamu spotları gibi yazılı ve görüntülü yayın çalışmaları yapmak, faaliyet alanları ile ilgili istatistiki veriler toplamak, düzenlemek ve ilgili kurum ve kuruluşların bu bilgileri kullanabilmesi amacıyla gerekli altyapıyı hazırlamak, strateji, hedef ve faaliyetlerin belirlenmesi için gerekli çalışmaları yapmak ve gerçekleşmesini izlemek, genel müdürlükçe verilen diğer görevleri yerine getirmek şeklinde arkadaşlar. İş Teftiş Kurulu'na bakalım. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na da doğrudan bakana bağlı olarak çalışan İş Teftiş Kurulu ülkemizdeki iş yerlerini denetlemekle yükümlüdür. İş yerlerindeki tehlikelerin önlenmesi ve çalışanların sağlığının korunması amacıyla iş yerindeki tehlikeleri izler ve mevzuata uyulmasını sağlar. Teftişlerin planlanmasından ve gerçekleştirilmesinden sorumludur. Sosyal Güvenlik Kurumu SGK yani Sosyal Güvenlik Kurumu mali ve idari haklarıyla bakanlığın ilgili kuruluşudur. Ülke vatandaşlarının sosyal güvenliği sağlanması için faaliyet yürütür. Bunun için teşkilatlanır ve gerekli önlemler alır. 55-10 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda iş kazası veya meslek hastalığı sigortasına çalışana sağlanan haklar şunlardır. Sigortalıya geçici iş göremezlik süresince günlük geçici iş göremezlik ödeneği verilmesi. Sigortalıya sürekli iş göremezlik geliri bağlanması. İş kazası veya meslek hastalığı sonucu ölen sigortalının hak sahiplerine gelir bağlanması. Gelir bağlanmış olan kız çocuklarına evlenme ödeneği verilmesi, iş kazası ve meslek hastalığı sonucu ölen sigortalı için cenaze ödeneği verilmesi, hastalık ve analık sigortasından sigortalıya hastalık veya analık hallerine bağlı olarak ortaya çıkan iş göremezlik süresince günlük geçici iş göremezlik ödeneği verilmesi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Eğitim ve Araştırma Merkezi'nin şeyine bakalım. Bir diğer kurum. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı bünyesinde 1955 yılında Yakın ve Orta Doğu Çalışma Enstitüsü adıyla kurulmuştur. Enstitünün amacı iş sağlığı ve güvenliği, sosyal güvenlik alanlarında çalışan yetkililere eğitim vermek ve çalışanlarla işverenler arasında çalışma ilişkilerini korumaktır. Aynı zamanda araştırma faaliyetleri yürütür ve çalışma hayatı, sosyal güvenlik, işveren-işçi ilişkileri gibi konularda seminerler düzenler. Meslek hastalıkları, tarım işlerinde sağlık ve güvenlik, engellilere yönelik istihdam politikaları ve iş yerlerinde sosyal diyalog gibi çeşitli konularda kitaplar yayınlamıştır. Son kurumumuz Sağlık Bakanlığı. Bakanlık 1920 yılında kurulmuştur ve önleyici hizmetlerle tedavi hizmetleri sunmaktan sorumludur. Bakanlık, sağlık sektöründe politika üretilmesinden, ulusal sağlık stratejilerinin uygulanmasından ve sağlık hizmetlerinin doğrudan temininden sorumlu ana kurumdur. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve Sosyal Sigortalar Kurumu'nun genel hastaneleri ve meslek hastalıkları hastaneleri ile diğer sağlık kuruluşlarının sorumluluğu 2005 yılında Sağlık Bakanlığı'na devredilmiştir arkadaşlar. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.